Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalda Control oyununun hikayesini anlatmıştım. Siz de benden D L C hikayelerini de istemiştiniz ve ben de bunları da yapacağıma dair söz vermiştim. İşte şimdi verdiğim sözü tutma zamanı geldi. Her zamanki gibi çayınızı kahvenizi alın, yerlerinize kurulun efendim. Çünkü artık seriyi tamamlıyoruz. Önce Foundation D L C'sinden başlayalım. Efendim D L C'ye başlar başlamaz ilk olarak kırmızı telefona gideriz ve Kurul'la konuşmaya başlarız. Bu konuşmada Kurul Jesse'ye büronun temelinde çok ciddi bir sorun olduğunu ve acilen bununla ilgilenmesi gerektiğini söyler. Bu arada büronun temeline de ana hikayede Ahti'nin ben tatile gidiyorum diyerek gittiği yer var ya, işte oradan ulaşıyoruz. Hatırlarsanız şu labirentten geçebilmek için biz de oraya gidip Ahti'den Walkman'ini almıştık hatta. İşte temele ulaşmak için o bölgeye yöneliriz ve Black Rock bölümüne girip hislerle savaşarak sonunda oraya giden asansöre bineriz. Uzun bir asansör yolculuğunun sonunda nihayet bölgeye ulaşırız ve orada karşımıza çıkan kapıya dokunarak büronun temeline ineriz. Temeli araştırırken büronun askeri operasyon şefi olan Marshall acil durum hattını kullanarak bizimle iletişime geçer. Marshall bu mesajda büronun temelinin hisler tarafından ele geçirildiğini ve onları durdurmak zorunda olduğumuzu söyler. Yalnız buraya bir parantez açalım arkadaşlar. Ana hikaye videomuzdan da hatırlarsanız bu acil durum hattındaki telefon yalnızca boyutlar arası iletişim kurmaya yarıyordu. Yani bu hattı kullanarak bizimle iletişim kurabilen kişi bizimle aynı boyutta olamaz. Hatta bildiğiniz gibi ana hikaye boyunca Trench öldükten sonra başka bir boyuta geçerek bu hattı kullanmış ve bizimle sürekli iletişime geçmişti. İşte bu yüzden Jesse Marshall'ın başka bir boyutta olduğundan, hatta öldüğünden şüphelenmeye başlar. Evet, bu bilgiyi de verdiğimize göre devam edelim. Tabii biz de Marshall'ın aramasından sonra onun söylediğini dinleyip hisleri öldürerek ve kontrol noktalarını ele geçirerek yolumuza devam ederiz. Devamında bir süre ilerledikten sonra Marshall'ı görürüz ama Jesse ona seslense de Marshall yürümeye devam eder ve bir anda ortadan kaybolur. Yolumuza devam ederek Crossroad adlı bölüme ulaşırız ve buradaki bir sütuna dokunarak tekrar Kurul'la iletişime geçeriz. Kurul Jesse'ye astral düzlemin çöktüğünü, bu çöküşü engellemek için bağlantı noktalarını onarması gerektiğini, bunun için Jesse'ye yeni güçler vereceklerini söyler. Böylece biz de karşımıza çıkan sütuna dokunarak etrafımızdaki kristallere şekil verebilme gücünü kazanırız. Ayrıca tabii ki de her zamanki gibi bu gücü astral düzlemde test ederiz ve sonra astral düzlemden ayrılırız. Edindiğimiz güçler sayesinde kristallere şekil vererek astral düzlemin çökmemesi için onarmamız gereken bağlantı noktalarına doğru yola koyuluruz. Daha sonra biz yoldayken Marshall yine acil durum hattını kullanarak bize seslenir. Burada Marshall Jesse'ye hisleri durdurmak için büronun temeline gittiğinden, kurulun burayı hislerin ele geçirdiğinden haberi olmadığından bahseder ve büronun temelindeki his işgalinin daha önce hiç görmediği kadar güçlü olduğunu söyler. Ayrıca Marshall geri toparlanmaya ve büroyu ayakta tutmaya çalışıyoruz ama çok fazla şey kaybediyoruz. Trench öldü, Darling kayıp, ana ekipten geriye sadece ben kaldım, İş bana düştü gibisinden bir şeyler söyler. Bunun dışında eğer hisler büronun temelini ele geçirirse ne olur bilmiyorum. Trench bundan dünyanın sonu olur gibi bahsetmişti ve Trench hiçbir zaman abartmayı sevmez. Bu yüzden Trench'in emirlerine güvenirim, o ölmüş olsa da bu benim için bir emirdir der. Burada bir hatırlatma yapmakta fayda var. Bildiğiniz üzere büro kendi içinde de işleri müthiş bir gizlilikle yürütüyor ve çoğu büro çalışanı aslında olan bitene çok da hakim değil.
Ancak ana hikaye videosunda da gördüğümüz üzere Trench'in ekibi için durum böyle değil. Onlar büroya dair epey bir şeyler biliyorlar. Haliyle bu ekipten geriye sadece Marshall kaldığı için olan bitenden kendini son derece sorumlu hissediyor ve onun dışında kimsenin büroyu tam olarak koruyamayacağını düşünüyor. Hatta bu konuda Jesse'ye de tam güvenmiyor ve büroyu korumak için Jesse'nin yeterince hazır olup olmadığını bilmiyorum gibisinden bir şeyler de söylüyor. Ayrıca unutmamak gerekiyor ki Marshall Trench'in en güvendiği kişilerden biriydi ve hatırlarsanız daha oyunun başında Trench bizim Marshall'a ulaşmamızı istemişti. Evet, bunları da hatırlattığımıza göre devam edebiliriz. Marshall'ın konuşmasını dinledikten sonra sonunda kurulun bahsettiği bağlantı noktalarından birine ulaşırız ve sütuna dokunarak buraya giriş yaparız. Burada kuruldan aldığımız yetenek sayesinde hasar görmüş küreyi onarırız ve onardıktan hemen sonra kurul bizi tebrik ederek bunlardan üç tane daha olduğunu, astral düzlemdeki çöküşü engelleyebilmek için bunları da tamir etmemiz gerektiğini söyler. Böylece onları da tamir etmek üzere astral düzlemden ayrılıp kontrol noktasına geçeriz ve Emily'nin de buraya geldiğini görürüz. Jesse Emily ile konuştuğunda Emily ona ihtiyacı olabileceğini düşünerek buraya gelmeye karar verdiğini söyler. Ayrıca Emily astral düzlemin çökerken büronun bulunduğu boyutta iç içe geçtiğini ve boyutların birbiriyle çarpıştığını söyler. Buraya bir parantez açalım arkadaşlar. Hatırlarsanız ana hikaye videosunda astral düzlemin bürodan daha farklı bir boyutta olduğunu söylemiştik. Ama işte Emily'nin söylediğine göre astral düzlem çöküşe geçtiğinden beri işler değişmiştir ve artık astral düzlemin fiziksel varlığı kendi boyunu aşıp büronun boyutuyla iç içe geçmeye ve çarpışmaya başlamıştır. Hatta Emily'nin dediğine göre bu çarpışma ve iç içe geçme sürekli büyüyerek devam etmektedir ve eğer buna engel olmazsak büro tamamen yok olacaktır. Ayrıca Emily Jesse'ye çevredeki araştırma tesislerini göstererek buraya daha önce bürodan bir ekip gelmiş ve belli ki burayı araştırmışlar. Jesse de bundan kesinlikle Darling'in haberi vardır, hatta belki de bu araştırma işini o başlatmıştır gibisinden bir cevap verir. Evet arkadaşlar, ana hikayeden de hatırlarsanız bürodaki olaylara en hakim olan kişi Darling'ti. Hatta büronun his saldırısından kurtulmasında da çok büyük rol oynamıştı. İşte tam da bu yüzden Jesse Darling'in buradan haberdar olduğuna emindir. Konuşmanın devamında Jesse Marshall'ın acil durum hattını kullanarak onunla iletişime geçtiğinden bahseder. Tabi Emily de tıpkı Jesse gibi Marshall'ın başka bir boyuta geçtiğinden, yani öldüğünden şüphe eder. Böylece konuşmamızı bitirip yola devam ederiz ve bir bağlantı noktası daha keşfedip sütuna dokunarak giriş yaparız. Buradaki küreyi de hızlıca onardıktan sonra Former adındaki bir varlık bize seslenir ve kurulun bize veremeyeceği bir gücü verebileceğinden bahseder. Aynı anda kurul da bize seslenir ve bu gücün yasaklı olduğunu, onu kabul etmememiz gerektiğini söyler. Tabii ki de biz kurulu dinlemeyiz ve sütunda yer alan bölmeye silahımızı takarak gücü alırız. Bu sayede Jesse silahıyla kristalleri parçalama gücünü kazanır. Tabii yine her zamanki gibi bu gücümüzü kullanarak astral düzlemdeki testi tamamlayıp düzlemden çıkarız. Ancak bu sefer Jesse kontrol noktasına dönemez ve kendini astral düzlemin başka bir yerinde bulur. Bu noktada bize gücü veren Former adlı yaratıkla karşılaşırız.
Ben burada bu yaratığa güvenmediğim için onunla savaşıp yok ettim ama isterseniz bu yaratığı öldürmeyip sadece konuşabiliyorsunuz. Former'ın hikayesine gelecek olursak. Former eskiden kurulla beraber hareket eden ve kurulun parçası olan bir varlıktır. Ancak kurul onu büroyu koruyamamakla suçlamış ve kuruldan atmıştır. İşte bu yüzden de Former kuruldan ayrı hareket etmeye başlar. Devam edelim. Kristalleri yok edebilme gücüyle beraber daha önce gidemediğimiz yerlere de gideriz ve büronun temelini daha iyi araştırarak kalan bağlantı noktalarını bulmaya çalışırız. Ayrıca bu bağlantı noktalarını ararken de büronun daha önce direktör adayı olarak yetiştirmeye başladığı küçük çocuklara büroda işlerin nasıl yürüdüğünü anlatmak için yaptığı Threshold Kids adındaki çizgi filmlerden birine rastlarız. Bu çizgi film astral düzlemin çöküşünü ve çökerken boyutların da iç içe geçerek bükülmesini simgeler. Tabi yine Jesse ve Dylan da başroldedir. Yolumuza devam ederek bir bağlantı noktası daha buluruz ve burada kurul bize seslenerek Former'dan aldığımız gücü kullanmamıza izin verdiklerini, çünkü bizim kurulun en favori direktörü olduğumuzu falan söylerler ama biz onarmamız gereken küreyi görür görmez durumun öyle olmadığını anlarız aslında. Çünkü bu küre kristaller tarafından ele geçirilmiştir ve bunları yok etmeden küreyi onarmamız mümkün değildir. Kısacası kristalleri onarmak için Former adlı varlığın bize verdiği gücü kullanmamız şarttır. Tabi biz de önce kristalleri yok ederek sonra da küreyi düzelterek bağlantı noktasını onarırız. Sonrasında tekrar Emily ile konuşmaya başlarız ve Emily bu bağlantı noktalarının ve oradaki kürelerin astral düzlemden geldiğini, yani bunların boyut değiştirerek geldiğini söyler. Tabi bu da bize iki ihtimali düşündürür. Bu küreler ya tıpkı ana hikayedeki güç projektörü gibi boyutlar arası portal açan bir cihaz aracılığıyla astral düzlem boyutundan bizim boyutumuza geçiş yapmışlardır ya da her kapısı farklı boyuta açılan Ocean View Moteli aracılığıyla gelmişlerdir. Emily ile konuştuktan sonra tekrar yola koyulup son bağlantı noktasında buluruz ve bu küreyi de onararak nihayet astral düzlemin çökmesini durdururuz. Ancak bunu yaptıktan hemen sonra her taraf çökmeye başlar ve biz de son sürat kaçarak bu alanı terk ederiz. Daha sonra Emily'ye doğru giderken yine Marshall bize seslenir ve buradan bizim onardığımız küreleri Marshall'ın yıktığını, hatta bu esnada kurulun da Marshall'a saldırdığını öğreniriz. Sonra yolumuza devam ederek Emily'ye ulaştığımızda yaptığımız şeylerin astral düzlemin yıkılmasını durdurduğunu ama başka bir soruna yol açtığını öğreniriz. Bu sorun astral düzlemin ve bizim bulunduğumuz boyutların yüksek düzeyde bir frekans yayarak birbirini yok etmeye başlamasıdır. Tabii Jesse bunu öğrenince her şeyi mahvettim diyerek üzülür ve belki de Marshall bağlantı noktalarını yok ederek doğru şeyi yapıyordu. Bunları onarmak işleri daha da kötü hale getirdi der. Ama kısa süre sonra Jesse toparlanarak yoluna devam eder ve büronun temelini araştırırken hisler tarafından ele geçirilmiş olan Marshall'la karşılaşır. Bu da birçok şeyi açıklar aslında. Marshall bir süre boyunca hislerle mücadele edip büronun temelini kurtarmaya çalışsa da en sonunda hisler onu ele geçirmiştir ve onu yöneterek temelin bağlantı noktalarındaki kürelere zarar vermesine sebep olmuşlardır. İşte bu yüzden de en başta Marshall bize temeli korumak üzerine mesajlar verirken son mesajlarında bağlantı noktalarına zarar verdiğinden ve doğru olanın bu olduğundan bahsetmiştir. Kısacası bazı mesajlar Marshall değil, Marshall'ı ele geçiren hisler tarafından iletilmiştir bize.
Devam edelim. Tabii biz de Hiss tarafından ele geçirilen Marshall'la çetin bir savaşa tutuşuruz ve en sonunda onu alt etmeyi başarırız. Böylece temeldeki Hiss varlığına tamamen son veririz ve hem bizim bulunduğumuz hem de astral düzlemin bulunduğu boyutu stabil hale getiririz. Tabii kurul da bizi tebrik eder ve sadakatimizin daha da yükseldiğini söyler. Böylece Foundation D L C'si burada sona erer. Gelelim artık AWE D L C'sine. Yalnız başlamadan önce uyarayım. Bildiğiniz üzere Alan Wake oyunuyla Control'ün hikayesi bağlantılı ve bu AWE D L C'si Alan Wake oyunuyla çok yakından ilgili. Bu yüzden eğer Alan Wake'in hikayesini bilmiyorsanız sağ üstteki karta tıklayarak hikaye videosunu izleyebilirsiniz. Bu uyarıyı da yaptığıma göre başlayabiliriz. Jesse büroda dolaşırken acil durum hattında Alan Wake ile ilgili bir mesajla karşılaşır. Bu mesajda Alan Wake Jesse hakkında bir şeyler yazmaktadır ve Alan Wake karanlığın asansördeki bir varlığı harekete geçirmek için geldiğini, oradaki bir adamın karanlık tarafından boğulduğunu ve yardım istediğini söyler. En sonunda da bahsettiği bu yerin Investigation sektörde olduğunu söyler. Tabii Jesse de Alan Wake'ten bu mesajı alır almaz oraya doğru yola koyulur. Jesse Investigation sektöre gitmek için Ocean View motelini kullanır ve burada diğer boyutlara açılan kapıların birinde Alan Wake'in sesini duyar. Daha sonra da bir sinematik girer ve burada Alan Wake ve Thomas Zane'i görürüz. Peki Thomas Zane kimdir? Thomas Zane, Alan Wake'in ilk oyunundaki bir karakterdir. Zane, sevgilisi Barbara öldükten sonra karanlığın da etkisiyle onu kurtarmak için kitap yazmış ama sevgilisi hem tam olarak hayata dönmemiştir hem de karanlığın etkisiyle kötücül bir varlığa dönüşmüştür. İşte bu yüzden de Zane buna dayanamayıp bu şekilde geri dönen sevgilisini öldürmüştür ve karanlığın onu kullandığını anlamıştır. Aynı zamanda Alan Wake, Thomas Zane'i ilk oyunda yazdığı kitaba bir karakter olarak eklemiştir ve Thomas Zane oyun boyunca Alan Wake'e yardım ederek onu defalarca karanlıktan kurtarmıştır. Devam edelim. Bu karşılaşmada Wake Zane'e sen kimsin, seni tanıyor muyum diye sorar ve Zane de senin arkadaşınım Tom Zane diyerek cevap verir. Daha sonra Alan Wake Zane'i hatırlar ve hatırladım, sen bir dalgıçtın ve yazardın ama şimdi farklı görünüyorsun, sana ne oldu der. Zane de onlar sadece eski filmim için oynadığım rollerdi. Ben bir film yapımcısıyım ve aynı zamanda da senin gibi senaryo yazarıyım. Biz hep birlikte çalışıyoruz, hatırlamadın mı diye cevap verir. Bunun üzerine Alan Wake'in kafası daha da karışır ve Zane ona içki ikram eder. Bu arada da televizyonda Alan Wake'in ilk oyununda yer alan Night Springs programında Darling'i görürüz. Alan Wake'in kafası karışmaya devam ederken Zane ona biz seninle çok yakınız. Sen yazıyorsun ve bu sefer kendimize bir çıkış yolu bulduk. Bu sefer işe yarayacak gibisinden bir şeyler söyler. Wake bunun üzerine eliyle bir yere işaret ederek orada benim ikizim var, onu gördüm der. Zane de evet biliyorum, endişelenecek bir şey yok, ben onunla görüşüyorum diyerek cevap verir. Bunun üzerine sinirlenen Wake tüm bunlar ne demek oluyor diyerek elindeki bardağı yere fırlatır. Bunun üzerine Zane sakin ol, beni yanlış anlıyorsun der ve sahne sona erer. Aslında buraya dair söylenecek ve açıklanacak çok şey var arkadaşlar ama bunun için Alan Wake ikiden bahsetmek gerek ve oyun yeni çıktığı için benim spoiler vermeye hiç niyetim yok.
Bu yüzden isterseniz belki ileride her şeyi açıkladığımız başka bir video daha yaparım. Devam edelim. Jesse motelden çıktıktan sonra çok önemli bir not buluruz. Bu notta bir F B I ajanının bürodan Alan Wake ile ilgili tüm dosyaları istediğini öğreniriz ve bu F B I ajanı da Alan Wake'in ikinci oyununda yer alan Alex Casey'dir. Ayrıca aynı zamanda Alan Wake'in yazdığı Sudden Stop isimli kitapta da Alex Casey adında bir F B I ajanı vardır. Yani aslında her iki oyunun da hikayesi dikkatli incelendiğinde Alan Wake ikinin konusunun ne olacağına dair ipucu yıllar önce çıkan bu D L C'de verilmiş. Bu ve buna benzer notları görünce Remedy ve Sam Lake'i takdir edemeden geçemiyorum cidden. Çoğu oyunun doğru düzgün bir hikaye bile sunmayı beceremediği şu dönemde böylesine uzun vadeli planlar yapıp bu kadar derin ve birbiriyle bağlantılı hikayeleri ince ince büyük bir ustalıkla işlemek herkesin yapabileceği bir şey değil gerçekten. Zaten Remedy'yi de bu yüzden seviyoruz. Kimselerin yapamadığı kadar kaliteli hikayeler sunuyorlar bize. Neyse, yeterince hype'ladım Remedy'yi. Devam edelim artık. Investigation sektöre doğru yola devam ederken tıpkı Alan Wake'in dediği gibi karanlığın harekete geçtiğini anlarız çünkü karanlık bize engel olarak kapıları kapatmaya başlamıştır bile. Biz de tabii tıpkı Alan Wake gibi karanlığa karşı etraftaki ışıkları kullanarak karanlığı yok etmeye ve engelleri aşmaya başlarız. Yola devam ederken yine Alan Wake'ten gelen bir mesaj görürüz ve Alan bu mesajda karanlığın Heartman adındaki bir adamı canavara dönüştürdüğünden bahseder. Peki Heartman'ı hatırladınız mı? Eğer hatırlamadıysanız hemen hatırlatalım. Alan Wake'in ilk oyununda Heartman adında bir psikiyatr vardı. Heartman, Alan baygınlık geçirdikten sonra onu polikliniğe götürüp aslında yaşadığı her şeyin bir hayal olduğuna ikna etmeye çalışıp Alan'ı kandırmaya çalışmıştı. Sonra Alan da bunu fark ederek poliklinikten kaçmaya çalışırken karanlık saldırıya geçmişti ve o esnada Alan da Heartman'ı karanlıkla baş başa bırakarak odaya kapatmıştı. İşte anlayacağınız üzere bu olaydan sonra karanlık Heartman'ı ele geçirmiş ve Heartman da kontrol evrenine girerek büroya musallat olmuştur. Tam olarak bunu konu alıyor D L C'miz işte. Ancak şunu da söylemem gerekiyor ki bulduğumuz bir ses kaydında kontrol bürosundaki bazı kişilerin Heartman'dan Bright Falls'ta olanlara dair sürekli bilgi aldığını ve sonrasında da bürodakilerin Heartman'ı gözaltına aldığını öğreniyoruz. Yani Heartman büyük ihtimalle gözaltına alınıp büroya getirildikten sonra canavara dönüştü. Devam edelim. Jesse Investigation sektörü araştırmaya devam eder ama tabi Heartman karanlığın gücüyle bütün ışığı ve enerji kaynaklarını kapatmıştır. Bu yüzden de Jesse'nin yola devam edebilmesi için bunları aktif hale getirmesi gerekir. İşte bu yüzden de Jesse bir yandan ışığın altında kalarak Heartman'ın saldırısından kendini korumaya çalışırken diğer yandan da ışık kaynaklarını tekrar aktif hale getirmeye çalışır. Tabi Jesse sonunda ışıkları açar ve Heartman kapıyı açarak ışıktan kaçar. Jesse de bunun üzerine Heartman'ı bulmak için Investigation sektörü aramaya devam eder. Uzun bir arayıştan sonra Heartman'ı bulan Jesse yine ortamdaki ışıkları açmayı başarır ama Heartman ikinci kez kaçar. Jesse de Heartman'a hemen ulaşmak için Ocean View motelini kullanır ve burada Alan Wake'i görür. Alan Wake bir planım vardı ama unuttum. O geliyor. Buradan kurtulmam lazım. Daha derine dalmam lazım gibisinden bir şeyler söyler.
Jesse daha sonrasında ışıkları kullanarak karanlığı yok eder ve tekrar büroya dönerek Heartman'ın peşine düşer. Sonunda Heartman'ı bulan Jesse yine ışıkları açar ve Heartman bu sefer kaçacak bir yer bulamaz. Jesse de Heartman'ı karanlıktan arındırarak uzun bir savaşın sonunda onu öldürmeyi başarır. Ayrıca burada küçük bir sinematik girer ve Cauldron Gölü'nde olağanüstü bir şeyler olduğunu ve boyutlar arası geçişi sağlayan Ocean View Motel'inin kapısından Bright Falls'a giden bir portal olduğunu görürüz. Ve D L C burada sona erer. Evet, artık videomuzun sonuna geldik. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Bir başka videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.